Afrika kıtasının güneyinde uçsuz bucaksız Kalahari Çölü'nün kenarında bulunan Bushman's Hole dünya üzerindeki en garip yerlerden biridir. Dışarıdan bakıldığında yükselen uçurumun dibindeki yosunlarla kaplı küçük bir su havzası gibi görünse de aslında 282 metre derinliğinde bir tatlı su mağarasıdır. Son keşiflerin ardından insanoğlunun bildiği en derin 3. tatlı su mağarası olmaya devam ediyor. Tepesi dar bir açıklığa sahipken yaklaşık 20 metre aşağıda neredeyse baş aşağı bir silindir gibi yaklaşık 122 metrelik bir genişliğe açılıyor. Bu dünya dışı deneyimde tıpkı uzayın soğuk, affetmeyen boşluğunda olduğu gibi herhangi bir yanlış adım son derece ölümcül. Mağarada 250 metreyi başarıyla geçen sadece 6 kişi var. Bu kişilerden biri David Shaw. David çukurun dibine neredeyse hiç kimsenin gitmediği kadar derine daldığında orada 10 yıl önce kaybolan genç bir adamın cesedini buldu. Onu kurtarmak için çukura ikinci kez daldığında ise yaşananlar gerçekten inanılmaz ve bir o kadar da trajik. O talihsiz günde neler yaşandığına tanık olmak için Afrika çöllerinin altındaki bu gizemli sualtı mağarasına dalarken sizler de video hoşunuza giderse beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bushman's Hole korkusuz dalgıçlara anında kendini sevdiren bir meydan okumaya sahiptir ve Dian Dreyer adında 20 yaşındaki bir mağara dalgıcını 1994 yılında buraya çeken şey de bu heyecan arayışıydı. Dian, Güney Afrika Mağara Dalışı Derneği'nden deneyimli dalgıç Nuno Gomes tarafından bir araya getirilen bir ekiple deliğin derinliğinin yaklaşık %50'sine inmeyi planladığı bir keşif gezisine katıldığında yaklaşık 200 dalış yapmıştı. Annesi gitmemesi için ona yalvarsa da o mağara dalgıçlarının sahip olduğu o kendine özgü ölümü davet eden özgüvenle doluydu ve bu fırsatı kaçırmak istemedi. Böylece 17 Aralık 1994 tarihinde grupla birlikte bir deneme dalışı yapmaya karar verdi. O gün dalış sonlandığında onunla birlikte dalanlar yüzeye geri çıktıkları sırada Dian aralarında değildi ve asla yüzeye çıkamadı. Onu neyin öldürdüğünü kimse kesin olarak bilmiyor. Ancak en iyi tahmin karbondioksit birikiminden kaynaklanan derin su baygınlığı geçirerek öldüğüydü. Ölümünden 2 hafta sonra gerek dalgıçlar gerek küçük bir denizaltı onu bulmak için başarısız birkaç girişimde bulunsa da kaskı dışında ondan hiçbir iz yoktu. Yıllar boyunca Dian'ı kurtarmak için pek çok deneme yapıldı ancak hepsi sonuçsuz kaldı. Sonunda ailesi kurtarılamayacak kadar derinde olduğunu kabul ederek oğullarının anısına mağaranın girişine bu hatıra plaketini yerleştirdiler. Dian ölse de Bushman's Hole dünyanın en iyi mağara dalgıçlarından bazılarını buraya çekmeye devam etti.
Bunların arasında David Shaw isminde bir dalgıç vardı. Mesleği ticari havayolu pilotluğu olan David dalışla oğlu tarafından tanıştırıldı. Filipinler'deki bazı batık dalışlarının ardından mağara dalışının keşfetmeye değer olduğuna karar verdi ve dünyanın birçok yerinde dalış yaparak pek çok dünya rekoru kırdı. Diane'ın ölümünün üzerinden 10 yıl geçtikten sonra 2004 yılının Ekim ayında David ve sağlam teknik becerilere sahip arkadaşı Don Shirley deliğe dalmak için bölgeye geldiler. Suya girdiklerinde Don üstte kalırken David dibi keşfetmek için olabildiğince derine dalmaya devam etti. Kısa bir süre içinde mağara tabanına ulaştı ve etrafına bakınmaya başladığında bir şey dikkatini çekti. Yaklaşık 15 metre solunda ışığının aydınlattığı bir insan bedeni vardı. Yanına doğru yüzdü ve onu kurtarmaya çalıştığında bu kişinin 10 yıl önce ölen Diane olduğunu biliyordu. Ancak yıllarca orada kalmış olmasının bir sonucu olarak çamur ve alüvyon birikintisine saplanmıştı. Ağır nefes alan ve planladığı dip süresini şimdiden bir dakika aşan David onu yüzeye çıkarmaya çalıştı ancak başarılı olamadı. Cesedin tekrar kolayca bulunabilmesi için Diane'ın tüplerine hızlıca bir mağara makarası bağladı ve tepeye doğru yavaş bir yolculuğa başladı. Yaklaşık 10 saat sonra Don ve David yüzeye geri döndüklerinde Diane'ın ailesiyle temasa geçerek cesedi bulduklarını ve onu çıkarmak için ikinci bir dalış yapacaklarına söz verdiler. Eğer başarılı olunursa bu dalış tarihindeki en derin ceset çıkarma işlemi olacaktı. Ayrıca ölüme meydan okuyan 270 metrelik bu dalışı David'i dünya ekstrem dalgıç şampiyonu yaptı. Dalgıçların böylesine bir derinlikteki operasyon için önceden planlama yapması son derece önemlidir. Ancak dalışın planlamasına geçmeden önce size birazcık böyle bir derinliğe dalmanın tehlikelerinden bahsetmek istiyorum. Delikte her 10 metre aşağı indiğinizde maruz kaldığınız riskler iki katına çıkar. Nitrojen narkozu ya da derinlik sarhoşluğu dediğimiz durum meydana gelerek kişi derine indikçe kendini aniden sarhoş gibi hissetmeye başlar. Bu da zihinsel işlem, yetenek ve koordinasyonun o an için kaybolması demektir. Dikkate alınması gereken bir başka önemli güvenlik faktörü de vurgun olarak bilinen dekompresyon hastalığı. Yüzeye çok hızlı çıkmak vücuttaki gazların sıkışması için uygun zamanı sağlamaz. Böylece meydana gelen gaz kabarcıkları kan akışını engelleyerek hayatı tehdit eden komplikasyonlara neden olur. Bu nedenle belirli aralıklarla dinlenip yüzeye öyle çıkmak gerekir. Normal bir açık su eğlence dalışı yaparken açık devre sistemi olarak bilinen bir yöntem kullanılır. Regülatörünüzü diğer adıyla ağızlığınızı kullanarak hava tankınızdan hava çekersiniz ve nefesinizi verirken dışarı çıkan gaz etrafınızdaki sulara salınır. Derinliği ve nefesinizi ne kadar iyi kontrol ettiğinize bağlı olarak bir hava tankı yaklaşık bir saat yetecektir. Ancak David ve Don bu dalışta kapalı devre dalış sistemini kullanmaya karar verdiler. Bu yöntem kullanılan solunum gazının bir kısmının geri dönüştürülmesini sağlayan bir yeniden soluma cihazı kullanılmasını içerir.
Nefes alındığında gaz tıpkı açık devre regülatörlerde olduğu gibi tüpten ağızlığa doğru hareket ederken nefes verildiğinde gaz suya değil yeniden kullanılmak için tüpe geri aktarılır. Gazın geri dönüştürülmesi sayesinde kapalı devre dalgıçlar açık devre dalgıçlara kıyasla su altında daha uzun süre kalabilmektedir. David ve Don'un bu delicesine inanılmaz uzun dalışları yapabilmelerini sağlayan kritik parça da işte budur. Ancak geri dönüşüm havasıyla bile yanlarında 6 hava tankı taşımaları gerekiyordu. Dian'ın ölümünün de kanıtladığı gibi asıl zorluk derin seviyelere inmek değil, oradan canlı olarak geri dönmekti. Cesedin bulunmasından sonraki haftalarda olaylar hızla gelişti. Farklı derinliklerde 9 farklı dalgıcın çalışacağı dalış için ayrıntılı planlar hazırlanarak kostümlü provalar yapıldı ve rota boyunca oksijen tüpleri yerleştirildi. Ardından dalgıcı sedye ile kayalıklardan yukarıya bir dekompresyon odasına taşıyabilecek bir vinç sistemi kuruldu. Tıbbi acil durumlar için dalış fizyolojisi konusunda uzman bir doktor görevlendirildi. Danıştıkları adli tıp uzmanlarının cesedin büyük olasılıkla sadece kemikten ibaret olacağını söylemeleri üzerine ceset torbası olarak kullanılabilecek ipli özel bir çanta tasarlandı. Plana göre suya girdiklerinde dibe inen David önce Dian'ın cansız bedenini dalış ekipmanından keserek kurtaracak, ardından onu ceset torbasına koyarak Don'a teslim etmek üzere 220 metreye çıkarmaya başlayacaktı. Ve Don teslim aldığı bedeni başka bir dalgıca, o da başka bir dalgıca derken kademeli bir işbirliği içinde yüzeye çıkarılabilecekti. Dalışın tamamının dekompresyonlarda hesaba katıldığında yaklaşık 12 saat süreceği tahmin ediliyordu ve tarih 8 Ocak 2005 olarak belirlendi. David, Don ve diğer destek dalgıçları dalıştan bir gün önce son konuşmaları için bir araya geldiklerinde David gruba şunları söyledi.
I really must emphasise that the most important person on the dive is you. Okay? It's not me. For me, the most important on the dive is me. Okay? You must look after yourselves. If you have a problem, you deal with your problem and forget about me. It cannot be any other way, okay? It's better to have one person dead than two. Okay? It's as simple as that. Yeah. Simple as that. Okay?
If Dave doesn't make it, if I don't make it, we stay there. That's the end of the story.
Yeah, oh yeah, that's a given. If I need to say it, it's not an issue.
End of the story. We don't want to be recovered.
Eğlence amaçlı dalış tarihinde David dışında sadece 6 kişi 250 metrenin altında başarılı bir dalış gerçekleştirmiştir. Ancak hiç kimse bu derinlikte bir ceset kurtarma girişiminde bulunmamıştı ve bu görevde dalgıçlardan birinin ölmesi istenmiyordu. Bu nedenle planlamalar sırasında riskleri en aza indirmek için ellerinden gelen her şeyi yaptılar ve şimdi sıra dalmakta.
8 Ocak Cumartesi günü sabah saat 6.15'te David kaskına bir kamera taktı ve Ekim ayında belirlediği mağara hattı boyunca suyun derinliklerine doğru ilerledi. 11 dakikadan biraz fazla bir sürede dibe ulaştı ve cesede doğru ilerleyip kurtarma işlemine başladı. Tam 13 dakika sonra Don içeri daldı ve belirlenen buluşma noktası olan 220 metreye doğru inişe geçti. Ancak 152 metre derinlikte bir şeylerin ters gittiğini hemen anladı. Su kristal berraklığındaydı ve dipteki David'in ışığını görebiliyordu. Ama ışık ürkütücü bir şekilde hareketsizdi. Bu zamana kadar her şey plana uygun bir şekilde gitmiş olsaydı David çoktan yukarıya doğru yola çıkmış olmalıydı. Ancak yukarı çıktığını gösteren hiçbir kabarcık, hiçbir hareket yoktu. Karanlık bir deliğin derinliklerinde duygulara ya da paniğe yer yoktur. Don bu noktada sakin kalmaya çalıştı ancak arkadaşının ona ihtiyacı olduğunu biliyordu. Bu derinlikte hareketsiz bir dalgıç ölü bir dalgıç anlamına geldiği için yapabileceği bir şey olup olmadığını görmeden onu geride bırakamazdı. Dalıştan önce David yardıma ihtiyacı olduğunu belirtirse peşinden geleceğine dair söz verse de tutulmayan bir sözün ölü bir arkadaştan daha iyi olduğunu düşünen Don dibe inmeyi denemeye karar verdi. Daha önce hiç inmediği kadar derine 254 metreye ulaştığında aniden büyük bir patlama sesi duydu. Sol kolunda bulunan solunum kontrol cihazı böyle bir derinlikte olmasının getirdiği yoğun basınç altında patlamıştı. Bu alet olmadan oksijen seviyelerini izlemesi ve solunum döngüsüne manuel olarak oksijen eklemesi gerekecekti. Ancak bu tam zamanlı bir işti ve artık David'i kurtarmaya çalışamayacağını, çünkü onun çoktan öldüğünü düşündü. Bu dalışta kullanılan Trimix adlı dalış gazı karışımı helyum, nitrojen ve oksijenin birleşiminden oluşuyor ve hayatta kalmak için bu gazların her birinin doğru oranda olduğundan emin olmak gerekir. Yoksa insanı her an öldürebilir. Don yükselişe geçtiği sırada fazla oksijen yüklemesi nedeniyle sersemlemeye başladı. Sonra kulağına bir helyum baloncuğu kaçtı ve dengesini tamamen kaybetti. Etrafında dönerek aşağı yukarı ve bir yandan diğer yana hareket ederek önce yönünü sonra da kılavuz ipini kaybetti. Bu ip mağaradan nasıl çıkacağını bildiği tek yoldu. Sonunda boşluğa doğru kaybolmadan önce bir şekilde ipi yakalamayı başardı ama şimdi de aşırı bir baş dönmesi yaşıyordu ve bu nedenle kusmaya başladı. Sonunda kendisini dengeleyerek yavaşça yüzeye yaklaştığında bir destek dalgıcıyla buluştu. Su geçirmez bir kalemle su altı iletişimi için yapılmış bir levhaya "David geri gelmeyecek" yazdı ve ona verdi. Yazı hızla yüzeye çıkarıldı ve Dian'ın ailesi dahil tüm ekip haber karşısında yas tutmaktan başka hiçbir şey yapamadı. Artık sadece oğulları deliğin dibinde kalmaya devam etmekte kalmayacak, onu kurtarmak için dalan David'in ölümü de kalplerinde ağır bir yük olacaktı.
Don toplamda 12,5 saatlik bir dalışın ardından vinçle uçurumun üstüne çıkarıldı ve bir basınç odasına yerleştirilerek orada dinlenmeye başladı. Günler süren tedavilerin ardından bundan sonraki hayatında dengesini bozan kalıcı bir hasarla yaşamak zorunda. Ve evet, Don hayatta kaldı ama akla gelebilecek tüm önlemler alınmasına rağmen David o gün oradan hiç çıkamadı. Haber o kadar şok ediciydi ki herkes o gün tüm ekipmanlarını bırakıp dağıldılar. Başarısızlıkla sonuçlanan dalıştan birkaç gün sonra suyun kenarında David için doğaçlama bir anma töreni düzenlendi. Ardından suda kalan ekipmanları toplamak için son kez dalış yapıldığında 30 metre derinlikte sualtı tavanının altında sıkışmış halde David ve Diane'ın cansız bedenleri bulundu. Görünüşe göre kurtarma halatının yukarıya çekilmesi cesetleri dipteki çamurdan kurtarmaya ve onları mağaranın tepesine çıkarmaya yetmişti. Nihayetinde David görevini tamamlayarak ailesine verdiği sözü tutmuş ve kendi hayatına mal olsa da Diane'ın cesedini onlara teslim etmeyi başarmıştı. Ne yazık ki bu olayda kendi ölümünü kaydeden bir dalgıçla karşılaştık ve ona ne olduğuna dair gizem kısa süre sonra ortaya çıktı. Kaskına bağlı olan ve onun dünyadaki son anlarını kaydeden kamerasını izlemeye başladıklarında David'in ilk olarak deliğe girdiği görülüyor. Video bekleneceği gibi gerçek anlamda kapkaranlık. Cesede ulaştığında dalışın 12 dakika 22. saniyesinde ve 1 dakikadan biraz fazla bir süredir dipteydi. Hemen torbayı çıkardı ve işe koyuldu. Torbayı bacaklarının üzerinden geçirmeye başladığında yanlışlıkla yeri tekmeledi ve bir anlığına çamur bulutu görüşünü kapattı. Toprak temizlendiğinde başı düşmüş cansız beden ürkütücü bir şekilde yüzmeye başladı. Bu beklenmedik bir şeydi. Ceset çürümek yerine mumyalaşarak sabun benzeri bir maddeye dönüşmüş, bu da ona kütle ve nötr bir kaldırma kuvveti kazandırmıştı. Cesedin artık serbest olduğu ve yere çakılı olmadığı gerçeği kurtarma ekibinin düşündüğü senaryolardan biri değildi. Hareketsiz bir cesedin üzerine bir torba geçirmek, yüzen ve önünüzde yuvarlanan bir cesede torba geçirmekten çok daha kolaydır. Bu noktada David tökezlemeye ve nefes alışverişindeki artan sıkıntı ile belirgin homurtular çıkarmaya başladı. O anda cesedi terk edip geri dönebilecekken onu torbaya sokmak için çalışmaya devam ediyor ve işi bitirme kararlılığıyla iki elinde kullanabilmek için ışığını mağaranın zeminine yerleştiriyor. Önünde dönüp duran cansız bedeni kontrol altına almaya devam ederken yaklaşık 2 dakika sonra hareketleri amacını yitirmeye başlıyor ve kafasının karıştığı anlaşılıyor. 3. dakikaya girerken makasını çıkardı ve Diane'ın dalış tüplerini kesmeye çalıştı. Ama bu noktada narkoz çoktan devreye girerek onun o anda bir sarhoşun zihnine sahip olmasını sağlamıştı ve aniden eğimli dipte dengesini kaybetti. Dipte geçirdiği 5,5 dakikadan sonra nihayet görevi bırakıp yukarı çıkmanın iyi bir zaman olduğunu fark ediyor ancak çok uzağa gidemedi.
Görünüşe göre mağara ışığının kabloları Dian'ın oksijen tüplerine bağlı mağara ipine takılmış durumda. Çözmeye çalışırken bir şey yakaladığını anlayıp garip bir şekilde döndüğünde her nefesi daha da çaresizce. Tekrar ilerlemek için çabalıyor ama bu defa farkında olmadan kendini bağladığı beden tarafından engelleniyor. Makası ise hala elinde ama hiçbir şey kesemiyor. Cesedi de beraberinde sürükleyerek kurtarma halatına gitmeye çalışsa da nefes alıp vermesi artık çok daha zor ve umutsuzca. Ve dalışının 21. dakikasında ciğerlerine karbondioksit dolmuş olan David bir dakika sonra artık tamamen hareketsiz kaldı. Ne yazık ki bu karanlık mağaranın bir sonraki kurbanı o oldu. Bushman's Hole cesetleri geri verdikten 10 gün sonra Dian'ın anne ve babası oğullarını görmeye gittiler. Onu görmeyeli 10 yıl olmuştu. Morg görevlisi içeri girmelerini istediğinde ne göreceklerinden emin değillerdi. Ancak tamamen ete kemiğe bürünmüş olduğunu gördüklerinde gözyaşları durdu ve kendilerini huzurlu hissettiler. Başı yoktu ama önlerinde yatan bu kişi oğullarıydı. Az önce demiştim, mağara hattına bağlı olan Dian serbestçe yüzüyordu. Bu noktada David çıkışa odaklanıp yüzeye çıkmaya başlayabilir ve ceset sonrasında yukarı çekilebilirdi. Ancak hazırladıkları planda bu yoktu. Bu nedenle muhtemelen bunu yapmayı hiç düşünmedi. Çünkü aşağıdayken zihniniz bulanıklaşır ve yeni bir plan düşünemezsiniz. Annie Shaw kocasının orada sonsuza dek dinleneceğini ummuştu. Onu arayıp David'in bulunduğunu söylediklerinde biraz acı çektikten sonra eşinin küllerinin çok sevdiği Güney Afrika'ya serpilmesine karar verdi. David'in yaptığı büyük cesaret isteyen asil bir dalıştı, inandığı şeyi yaptı ve bu çok cesurcaydı. Tüm bunların dışında onun ölümü de tıpkı Dian gibi oldukça trajikti. Sizce David 10 yıl önce ölmüş olan ve zamanında yapılan tüm arama çalışmalarına rağmen kurtarılamamış birisi için hayatını riske atmasına değer miydi? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdi sizler için bir sonraki içeriğimi hazırlamaya gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.